Peşimden gelme Orço.
Ya kızım moral vermeye geldim sana ya. Canın sıkkın senin. Ben kıyamam sana güzel arkadaşım.
Ben yalnız kalmak istiyorum.
Zaten yalnız kalmışsın. Paşa seni terk etmiş. Paşa'yı boynuzladın. Sevgilin de yok yanında. Ha? Nesine yalnız kalacaksın?
Ne sevgilisi Orço, ne diyorsun ya? Saçını başını yolarım senin.
Şaka yaptım. Şşt. Gerçekten bak şaka yaptım. Gerçekten amacım seni üzmek değildi.
Orço ben Güneysiz yaşayamam ki.
Ya Cimbo, paşa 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 geri dönecek. Hem bak senden daha iyisini bulacak değil ya. Böyle çirkinsin mirkinsin ama senin kalbin güzel. Kalbinin güzelliği yüzüne yansımış senin. Vay arkadaş ya. Ne laf ettim ha. Açtım ben kendimi. Açtım. Ha. Hem Cimbo, ne buluyorsun ki sen o adamda ha? Böyle donuk donuk. Dışı 19 yaşında ama içi 40 yaşında ya. Madem o kadar özledin. Aa bak kim var orada? Paşa gelmiş. Bak paşa.
Sarışınım. Bu gereksiz de mi burada? Allah Allah. Trafo. Sakin abi, sakin.
Lan böyle yaparak daha çok aklına getirdik kızın ya. Üzülme. Kim o? Şş, kıyamayız biz sana, ağlama, üzülme.
Orço'ya bir daha geri dönmezse ya bırakırsa beni?
Geri dönmezse kendi kaybeder. Onun suratına tükürürüm ben.
Doğru mu söylüyorsun?
Kız benim sana yalan borcum mu var ha? Hem bak Orço'nun Alice'i, Cimbom'un da Paşa'yı sevdiğini tüm okul biliyor. Gerçi biz Alice'le sizden bir tık üstteyiz. Ama siz de idare edersiniz.
Peki sence eğer geri dönerse beni affeder mi?
Aa, affeder tabii ya. Niye affetmesin? Üzülme sen. Ha? Lütfen. Üzülme. Kız, Cimbom, bana hiç sırnaşma. Ben Alice'e aşığım.
Geç kaldım yani.
Ha! Oo, bayağı geç kalmışız. Saate baksana. Hadi kız gir okula. Hadi kalk.
Evet giderim, belki Güney okula gelir.
Evet hadi.